Hera.
Evet, biz geldik.
Merhaba.
<laughs> Evet ya, sonunda.
Sonunda tanıştık.
Uzun zamandır takipleşiyoruz.
Evet.
Ama sonunda.
Bayağı uzun zamandır hem de. Çünkü sen bizi bırakıp başka diyarlara gittin.
Evet. Gittim ben yabancı ülkelere.
İşte artık tanıştığımıza göre bol bol görüşeceğiz.
<laughs> Görüşelim.
Beni de misafir edersiniz inşallah.
Tabii ki. Her zaman. <laughs> Valla.
<laughs> Şimdi kahve falan sipariş edeceğiz.
Çok iyi.
Sonra dedikodular, tanışmalar.
Evet. Tanışmalar. Arka masa full.
Aynen.
<laughs> Böyle açılışa geldi herkes. Öyle.
Hadi sonra görüşürüz o zaman.
Evet. <laughs> Biz kahve söyleyeceğiz. <laughs> Evet, bol bol fotoğraf çekildik toplu. Herkesle tanıştık. Herkes çok çok iyi. Şimdi de kahve içiyoruz.
Ve tanıdık mekan diye söylemiyorum ama kahvesi gerçekten güzel. White Mocha'sı ben genelde White Mocha'dan böyle belirliyoruz kriterleri.
Değil mi?
Gayet başarılı.
Çok güzel. Bardakları da çok güzel. Cam, porselen bardak bu arada. Benim de espresso bardağıma bakın, çift cidarlı. Işık çok güzeldi. O kadar güzel fotoğraflar çekildik ki. Instagram'dan paylaşacağım, oradan bakarsınız artık. Kızlar burada çekilmeye devam ediyor. <laughs> Burada yine bir ekip çekilmeye devam ediyor. Biz de kahvelerimizi içiyoruz. Denize karşı. Manzaramız da efsane. Tam denizin karşısında, incir altında.
O manzara mı bu manzara mı? Hangisi efsane? Bir dakika.
Bu manzara, bu manzara.
Hadi biraz enerji. Kollarınızı kaldır. Hayır.
Asla.
Hani hiç influencer'cılık bilmiyor. Aynen. Ne yanı?
Şöyle ben ya. Fotoğraf çekiliyoruz.
Bir yanıma özür dilerim. Hayır. Ben Berkay'ı çektim.
Ne çekti be? Evet, biz gidiyoruz artık.
Haydi el sallayın.
Evet, el sallayın. <laughs> Ya!
Ya ben baştan beri içiyorum.
Davetimizi düzenleyen
Evet.
Ya iyi ki geldiniz.
Hülyoş'umuz.
Teşekkür ederim. Yalan söylüyor şu an.
Evet. <laughs> Kamerayı açınca rol yapıyorlar.
Çekilin.
<laughs> Oo, canım benim ya. Vallahi çok tatlısınız hepiniz. İyi ki tanıştık.
Ya sen daha tatlısın aşkım.
Sen çok tatlısın.
İyi ki geldiniz.
Ya evet. Biz görüşmeye devam edeceğiz. Bugün akşam plan yaptık.
Evet. Fan, fan club. Akşam.
Sevim'i hiçbir yere bırakmıyoruz.
<laughs> Bugün buluşuyoruz. Hamam planı bile yaptık biraz.
Evet. Oh.
<laughs>
Ne zaman yapıldı bu planlar?
Bu sıra gecesi planı yaptık ya. Aa sen neredeydin?
Evet ya.
Aa, kesin gerçekleşir. Neyse.
Gerçekleşecek. Yapacağız.
Ne zamana kadar buradasın Türkiye'de?
Ben mi? Bilmiyorum ya.
Tamam ben ayarlayacağım.
Tam net belli değil.
Önemli değil, hiç önemli değil.
Haberleşeceğiz.
Ben ben Deutschland'a gidiyorum. Sen gel.
O zaman görüşürüz kızlar.
Haydi bay bay.
Bay bay. Evet, eve geldik. Şimdi ben yine üstümü falan değiştireceğim. Tekrar şöyle bir makyajımı tazelerim. Ve sonra da bugün tekrar <laughs> kızlarla çıkıyoruz. Ee, Dilara, Hülya, Merve. Biz yemeğimizi zaten İstinye'de yemiştik arkadaşlar. Emre ile birlikte bayağı da gezdik, tozduk. Fazla size çekmedim. Sonra geldik evimize. Şöyle bize bir hediye kutusu verdiler. İçinde neler var sizinle birlikte şimdi bakalım. Çok güzel şeyler gözüküyor. Öncelikle şöyle bir mini bitkimiz var. Bunların ismine ne deniyordu? Dilimin ucunda çıkmıyor şu anda. Sonra bu şekilde yulaflı galetamız var. Sonra kurabiyemiz var. Üzümlü kurabiye. Sonra en sevdiğim Türk kahvesi ve içinde de çakıl taşları var. Şunu kırılmadan göstereyim. Bu şekilde bir fincanımız var. Bayıldım. Böyle yaprak bitki detaylı yeşil renk. Yeşilin enerjisini de çok severim. Sonra kırılmış sanırım. Makaronlarımız var. Mor olan kırılmış. Oo, içi de dolu. İçi de şeker fabrikası. Kalorili kalorili şeyler. Çok teşekkür ederim tekrardan. Vol Kafe ailesine. İncir altında take away bir kafe. Aile falan böyle inmeden oradan kahvenizi alıp inebilirsiniz. Yine aynı şekilde orada içecekseniz eğer yine porselen e, cam bardaklarda veriliyor. O da çok güzel bir detay bence. Kahve kokusu. Şimdi yapmayacağım ama çünkü ben kızlarla içerim. Öyle Emre'nin de zaten seansı falan var. Onları yapacak. Emre evde. Bu arada kız kıza değildik arkadaşlar orada. Şöyle de bir şey var. Bugün benim tanıştığım Dilara, biz önceden dediğim gibi takipleşiyorduk ama hiç görüşmemiştik canlı canlı. Emre'nin falan ilkokuldan, değil mi? İlkokul mu ortaokul mu?
İlkokul.
İlkokuldan falan aslında tanıdığı arkadaşlarından birisi. Ama onlar da böyle hani sohbeti muhabbeti çok olmamış, çok görüşüp ettikleri değiller ama e, böyle bu manada hep birlikte de görüşmüş olduk. Bu üstümdeki de dün geldi bu arada.
Çok güzel değil mi? Ben biraz daha erken gelirim diye düşünüyordum. Erken gelip evi birazcık toparlayacaktım, temizleyecektim. Sonra makineyi falan çalıştıracaktım. Her yer kıyafet. Salihli'den dün geldim ben. Ve bütün eşyalar olduğu gibi salonda falan dağınık. Küçük odayı zaten görmeyin. Ben yokken Emre dolap kargosu verdi. Ortalık karman çorman olmuş. O yüzden dedim temizlik yaparım sonra duşa falan girerim diye düşünmüştüm. Ama sanırım temizliği bugün yapamayacağım. Birazdan kızlar beni almaya gelecek çünkü. Kombin değişikliği yapayım. Bir de çantamı size göstermedim. Çantamı da Salihli'de almıştım. Çantam çok güzel değil mi? Ben çok beğendim ve e, bayağı da sağlam, kaliteli duruyor. Bu biliyorsunuz Menk diye okunuyordu sanırım. Menk çantalarının muadili. Çok uygun fiyatlıydı. Modeli çok güzel bu kemer detayı. Bir de şunu aldım. Motivasyon şişesi. Bundan bende yoktu biliyorsunuz. Artık bende de var. Onu da e, Eve'den aldım. Eve'den. Daha önce söylemiş miydim? Sanırım söyledim ben bunu. Dün tırnaklarımı yeniledim. Sabah size o yüzden çektim. Nar çiçeği kırmızımsı bir renk vardı tırnaklarımda. Onları çıkarttım. Beyaza döndüm. Şuradaki yaram da çok acıyor. Onun kapanması <laughs> lazım artık. Şimdi muhtemelen uzun kollu giyeceğim. Çünkü akşam saatlerinde hava ger- gerçekten çok soğuyor. Bakalım, uzun kollu bir şey de kalmadı. Hepsini kaldırmıştım ben. Uzun kollu bu kalmış. Ablamların aldığı bana. Bu kalmış. Tabii ütüsüz ama. Evet, bir de ütü yapmam lazım arkadaşlar. Bu videoda yaparım diyordum ama bilmiyorum. Emin değilim. Ama gerçekten şöyle komple bir ütüye geçmem lazım. Pantolon, tişört, bu yazlıklar, elbiseler vesaire. Evet, böyle bir kombin değişikliği yaptım. Ve hazırım. Saçımı da şuradan topladım böyle önüme gelmesin diye. Turuncu tokamla. Evet, ben eve geldim arkadaşlar. Ama nasıl geldim? Nasıl geldim? Yani bir insanın hayatında bir, bir saatte falan ne kadar şey değişebilirse o kadar şey değişti. Şimdi biz bayağı bir oturduk. Çayımızı kahvemizi içtik. Daha böyle şey oldu. Birbirimizi daha iyi tanıdığımız bir oturma oldu. Sabah biraz daha böyle iş için bir görüşme gibi bir şeydi. Yine çok iyi anlaştık. Çok samimi bir ortam vardı ama bu ikinci artık akşam buluşmamız gerçekten üstüne çok çok fazla şey kattı. Yani ben çoğunu zaten takip ediyordum. Birbirimizi takip ediyorduk. Bayağı iyi anlaştık. İnşallah böyle hep iyi insanlarla karşılaşalım. Gerçekten çok tatlı insanlardı. Ve ben de çok memnun oldum böyle karşıma böyle güzel kalpli, temiz düşünceli insanlar çıktığı için. İnşallah da hep karşımıza böyle insanlar çıksın. Başka türlü çıkmasın. Şimdi konuya geliyorum. Gün bitti. Saat on ikiye çeyrek geçe falan eve geldim ben. Ve şimdi de çanta hazırlıyorum. Bavul hazırlayacaktım ama bavul hakkımız yokmuş. Çok hızlı bir şekilde e, Belçika'ya gitmeye karar verdik. Şöyle zaten gidecektik. Gitme planımız vardı ama bizim bu oturum başvuruyla ilgili süreç şu anda hızlanmış. Ve eve posta geldi, üstüne mail geldi.
Ve bugün de polis gelmiş eve. Ve polis üç kere falan geliyor. Üç kere de de siz evde olmazsanız veya o imzayı atamazsanız karakola gidip falan e, oturum başvuru süreciniz iptal oluyor ve sonucunun hani ne kadar olumsuz şeyler doğuracağını bilmiyorum ama iptal oluyor yani. O imzayı atmamız gerekiyor. Bugün ilk gelişiydi polisin. Biz de yarın çıkıyoruz. Yarın hafta sonu artık cumartesi pazar giriyor, bir Mayıs giriyor. Sonra salı günü de biz bu işlemleri hallederiz diye düşünüyoruz. O süreç içerisinde de Rico'yu çok özledim. Aşırı derecede özledim. Rico'yu göreceğim için çok mutluyum. Gülbahar annemlerle görüşeceğimiz için çok mutluyum. Üçüncüsü Belçika'yı çok özledim. Orada o atmosferi çok özledim. Yeniden böyle orada olmayı istiyordum açıkçası. Ve hızlı oldu. Yani gerçekten ağzınızdan çıkan her şeye dikkat edin. Bugün story attım Zara'da. Ee, İstinye Park'ta gezerken. Zaten Instagram'dan takip edenler gördü ama görenler yoksa buradan da <laughs> göstereyim. Şu paylaşımı yaptım. Böyle hepsinde e, Türk lirası cinsinden fiyatı yazıyordu. Bir tane blazer cekette e, otuz dokuz doksan euro yazıyordu. Ve ben de şey yazdım. Euro görünce Belçika yapasım geldi yazdım. Çünkü kırk euro çok uygun fiyatlı gibi geliyor hani euro bazında düşünüldüğünde. O an öyle bir şey geldi aklıma ve story attım. Akşamına Belçika'ya gitmeye kalkıştık. Gerçekten düşüncenin ve ağzınızdan çıkan sözcüklerin gücü arkadaşlar. O yüzden söylediğimiz her şeye dikkat edelim. Olumlu düşünelim, olumlu şeyler <laughs> konuşalım. Kamu spotunda girdim buraya. Neyse öyle çok uzattım bile. Şimdi çanta hazırlayacağız sizinle birlikte. Kişi başı on kilo hakkımız var değil mi aşkım?
Evet.
Kişi başı on kilo el bagajı hakkımız var. Çünkü biz gideceğiz, polis işlerini halledeceğiz, imzamızı atacağız. Biraz gezip kafa dağıtacağız ve sonra da tekrar geri geleceğiz buraya. Çünkü o süreç daha uzuyor. Tekrar oturum işlemleri var. Ve bizim burada işlerimiz bitmedi. Türkiye'de hala eğitimlerimiz devam ediyor. Ama bu işlem için gidip gelebiliriz. O kadar da sıkıntılı bir sürecimiz yok. Evet, şu çantayı yapmaya başladım. Bu zaten küçük, şöyle el çantası tam olarak. İçine kurtarıcı kombinlerime bakın. Siyah bir pantolon, kumaş bir pantolon, siyah bir tayt. Bunlar altlarım kendime koydum ki benim orada da kıyafetim var arkadaşlar bu arada. Hepsini getirmemiştim. Zaten kışlarımın çoğu orada. Ve orada da hala kış. İşin kötü yanı burada yaza alışmıştım askılılara. Emre'ye bir kumaş pantolon. Kumaş pantolon daha. Derken de Emre bu jeanini giyip gidecek. Şimdi üst olarak tek omuz koysam giyilir mi acaba? Yani o kadar soğuk mudur? Alayım ya, ufacık şey zaten. Sonra şu siyah böyle vücuda saran bir body. Her giydiğimde de soruluyor. Trendyol'dan almıştım ben bunu. Hatta bakalım. Happiness'tan almışım. S M B'den. O zaman şey yaparız aşkım. Bir tane kıyafet el çantası, bir tane de bakım el çantası yaparız.
Hı hı. Bilgisayarlarla bak bakımları bir yere koyarız.
Aynen. Çantanın içi bomboş şu an.
Yani şu an bu kadar doldu. Orada da alışveriş yapacağız arkadaşlar. Tabii ki. Bir gidelim bakalım Primark'a biz yokken neler gelmiş. <laughs> Primark'ı gezmeyi özledim. Ivır zıvır en sevdiğim dükkanlardan birisi biliyorsunuz Avrupa'da. Her şeyin en uygun fiyatlı olduğu yerlerden birisi. Orada gitmişken bayağı bir mağaza turu da yaparız. Zara'dan falan da alacaklarım vardı. Burada almamıştım. Oradan alırım. İşte bu kırk euro muhabbeti gibi. kırk euro veririm ama <laughs> bin lira veremem. Ben çok minimal ama çok minimal bir makyaj çantası hazırlayacağım. Sadece olmazsa olmazlarımı koyacağım içine. Geri kalan hiçbir şey almayı düşünmüyorum. Böyle ekstra bir şey hiç almayacağım. Çok ufak bir çanta yapacağım dediğim gibi. Evet, banyoya geldim. Şimdi şu çantaya şuna koyacağım ve bunun içinde boşluk bile kalacak hatta, göstereceğim şimdi size. Pastel'in bu transparan pudrasını koyacağım. Avon'un simli olan gloss'u. Şöyle bir kaş kalemi. Flormar'ın nude ruju. Kesinlikle Kiko'nun gloss'u. Allık olarak bunu koyuyorum. Bayağı bereketli. Dudağınıza ve yanaklarınıza sürebiliyorsunuz. Max Factor'ın. Far paleti olarak bunu alıyorum. Zaten benim en sevdiğim renk tonları bunun içerisinde var. Teleskopik maskaramı ve Sky High maskaramı alıyorum. Bu bitmek üzere zaten, son demleri. Şu kontür stick'imi alıyorum. Bu aydınlatıcıyı alıyorum, highlighter. Flormar'ın bu iki kapatıcısı. Biri daha açık, biri daha koyu. Flormar'ın bu yeni gelen e, kalem highlighter'ı. Aslında bunu aldığım için şunu almama gerek yok ama bu daha yanaklarda daha güzel duruyor. Kesinlikle iki favori dudak kalemim. Bir adet cımbız, göz çevresi kremi. Direkt şu fırça setimi alıyorum. Bunlar en iyileri. Fırçaları da buna koyduğum için dolabilir. Kirpik kıvırcım. Bu süngerimi alıyorum. Kesinlikle bu sivilce serumunu alıyorum. Bunu düzenli kullanıyorum, o yüzden bunu da alıyorum. Lancome'un serumunu alıyorum. Bioderm'in e, nemlendirici kremini alıyorum. Bu Tester Boy. Ve bu kadar arkadaşlar. Başka da bir şey almıyorum. Kıyafetler ve bakım çantası hazır. Şimdi bu ajandamı da bilgisayar çantama alıyorum ve bilgisayar çantamı da toparlıyorum. Emre de tabletini vesaire alacak. Sen onu direkt yanına alırsın hatta belki. İnternetsiz oyun yükle. Kendi kuruşturursun.
Netflix'e in, film indireyim şu an. Çevrim dışı izleriz uçakta.
Mantıklı. Şu son sıralar listemize kaydettiklerimiz vardı. Şu filme bakalım falan dediklerimiz. Onlara bakabiliriz. Bu arada yarın babamlar geliyor. Onu da <laughs> soracaklar varsa. Hera çünkü bizde. Babam teslim alıyor Hera'yı. Yaşo seni alacak. Evet. Güzel kuzum. Özleyeceğim yine seni ben. Ama hemen geleceğiz. Biraz gideyim Rico'mu da göreyim.
Günaydın. Ertesi gün oldu. Biz erkenden kalktık ve hemen böyle birkaç işimi hallettim. Emre de dışarıda falan yapılacak bir şeyler vardı. Hera'yı falan çıkardı, onları halletti. Bulaşıklar falan dün yatmadan yıkanmıştı. Çalıştırmıştık. Onları hallettik. O kadar ani oldu ki yani bulaşıklar bile kaldı. Çamaşır sepetim olduğu gibi duruyor. Artık hepsini gelince halledeceğiz. Ee, öyle evi falan bir süpürdüm. Sabah sabah yaptıklarıma bakın. Komple bütün evi süpürdüm. Sonra hazırlandım. Gördüğünüz gibi böyle bir hafif makyaj. Şu ceketi giydiğime inanamıyorum tekrardan bu mevsimde. Ama Belçika'yı da çok özledim. Keşke biz gidince biraz havalar ısınsa. Ama şu an orası bayağı on üç derece falan gösteriyor. Yağmurlu. üç gün yağmur gösteriyor. İnşallah biz de giderken Türkiye'den güneşi götürürüz. Evet, biz havalimanındayız ve bütün şeylerden geçtik. Bayağıdır da durduk aslında. Dışarıda falan takıldık biraz. Şimdi uçağa doğru mu gidiyoruz direkt?
Evet. Zaten al, alacaklar şimdi.
Evet, doğru. Saatimiz geldi. Bu sefer burayı gezemiyorum. Şimdi Pelin'le, Şerife'yle falan konuştuk. Onlar da çok sevindi. Gitmişken tabii ki onlarla da görüşeceğiz. Onları da çok özledik. Rüzgarı çok özledik. Evet. Koltuklarımıza oturduk. Çok ani bir uçuş oldu.
Evet ya, birdenbire gelişen, saatler içerisinde gelişti ve uçaktayız.
Hı. Evet. Ben buraya oturdum ama bizim cam kenarı değil. Belki, evet belki bir şey söylemezlerse kalırım.
Normalde evet.
Ee, bu uçak biraz bana küçük geldi.
Evet, baya küçük bu uçak.
Evet. Başka bir firmayla gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü şu an Belçika'ya, Brüksel'e tek uçuş, e, aktarmasız uçuş bu. Ve uzun bir sürede yok. O yüzden bunu almak zorunda kaldık. Neydi bunun firma?
T U I Fly ya.
TUIFly ilk defa kullanıyoruz. Hava da çok güzel bugün. Bulutların üstünde gideceğiz. Evet, çok zorlu bir yolculuğun ardından Belçika'ya indik arkadaşlar. Havalimanının içerisindeyiz şu anda. Bir şeyler yemeyi düşünüyoruz. Ee, şeyde uçakta bir şeyler aldık, atıştırdık ama karnımız aç yani. Ama buralar şu an kahveci hep ve kahve çok güzel kahve koktu. Burger falan varsa çok iyi giderdi. Ben bir anda hasta oldum. Benim burnum akmaya falan başladı yukarıda. Basınçtan falan mı bilmiyorum. Çok kötü oldum. Bir saat değil mi geç kalktı. Bir saat rötar yaptı. Ama rötar tamamen hosteslerle alakalıydı. Yabancı firmaydı bu arada. Hostesler de yabancıydı. <laughs> Tesbih sayarla. <laughs> Tesbih sayarla. Belki dokuz on kere uçağın içindeki insanları saydı ve her insanın önüne geldiğinde tesbih sayara basıp gözüne soktu böyle. Böyle ilginç bir firmayla geldik ya, şaka gibi.
Sonra pilot da sağ olsun çok sert bir şekilde indi aşağıya. İçim kalktı, çok kötü oldum. Neyse öyle böyle geldik. Sağ salim indik. Artık buradayız. Quick var. Şurası var arkadaşlar da. Şu an o kadar iyi gidecek ki. O kadar yani. Hangisi benim acaba? Sosları büyükmüş. Bir makineden da e, espresso bastırdım arkadaşlar ama biraz sütlü. Bakın burada da yazıyor. yüzde yüz Arabica kahvesiymiş. Ya iptal edeceksin şimdi. <laughs> Emre bozuk para attı şuradan. Ve gitti. <laughs> Gitti paraları. iki eurosu gitti.
üç euro mu? altmış lira mı yedi bak ya? altmış lira mı?
altmış lira gitti. Biraz önceki şey, şoka girdim bir anda. Türk parasından çektirdik. Ee, burger.
Evet, evet.
İki menü beş yüz yetmiş liraya yedik aşkım.
Evet.
Şaka değil, beş yüz yetmiş lira. Ödüm koptu. Türk kartımdan o kadar para çıktığını görünce. <laughs> Yani burger için şaka gibi. Ama burada da on iki euro. Şekerli mi?
Karıştırmak lazım.
Bu kadar teknolojik bir alete kaşık koymamışlar mı? Bir yerlerden çıkıyor bazen böyle tak diye. Ona baktım ama yok.
Aa.
Yok aşkım. Belçika'dayız. Antwerpen'deyiz. <laughs> Buradan mı gidiyoruz?
Ya.
Şuradan şeylere bak.
Annemle kavuştuk.
Evet.
<laughs> Canım benim. Şurada Big Chefs'te oturduk. Kahvelerimizi içtik.
Merhabalar.
Oh. Oh, annem burada bizi bekliyormuş. Biz de hemen burada indik. Şurada. Ve geldik. Antwerpen'deyiz.
Antwerpen.
Memleketimize geldik.
Center.
<laughs> Ve artık kalktık. Biz bayağı bir oturduk. Yine böyle bir kahvemizi falan içtik. Dinlendik. Biz çünkü sanki iki gündür yolda gibiyiz. Bu, bu yolculuk beni mahvetti. Bir de iner inmez burnum akmaya başladı. Gözlerim akmaya başladı. Böyle bir herhalde polen falan, havada polenler uçuyor. Ondan olabilir. Hava bir anda çarpmış da olabilir. Şimdi eve gidiyoruz artık. Rico'yu çok özledim.
Evet, bakalım nasıl oldu şimdi.
<laughs>
Temlere beri kovaladı evde.
Değil mi? Annemi iki, iki üç kere böyle annemi düşman belledi. Rico bir değişti yani, böyle hareketleri değişmiş. Bakalım bize ne yapacak şimdi, dışarıdan geliyoruz falan. Belki üstümüzden biraz Hera'nın kokusunu falan alabilir. Neyse gidince göreceğiz artık. Getir bakalım şöyle malzememiz.
Buyurun, buyurun.
Taze çıktı, taze.
Oh.
Fırından. Fırından bir Rico çıktı.
Her tarafını da sevdirir bu.
Kocaman olmuş arkadaşlar bu.
Oh babasının oğlu.
İyice şey kilo almış yani.
Oh babasının oğlu bu oğlu.
Rico.
Aslan parçası.
Rico. Özledin mi bizi yav? Direkt benim elimi falan yaladı gelince.
Evet aşkım.
Özlemiş beni. Hoppa.
Yani bir kediden ne kadar e, sevgi gösterisi bekleyebiliriz ki, değil mi?
Tabii ki de.
Evet. Ay, montlarımız da orada kalmış aşkım. Ve artık buradayız. Ama biz öyle diyoruz.
Evet.
Başka bir şey çıkabilir. E, her şey olabilir. Hayat bize ne gösterir bilinmez.
Bizim hayatımız e, bayağı spontane.
Plansız. Aniden gelişiyor yani.
Hayatımız böyle çok e, her an ne olacağı belli olmayan, plan değişiklikleri çok çabuk değişebilen, olabilen bir hayat olduğu için belli değil tabii ki, işte beş gün de olabilir, bir hafta da olabilir.
Evet. Olan. Evet.
Başka bir ülkeye de buradan gene geçebiliriz, oradan Türkiye'ye geçebiliriz.
<laughs> Evet.
Hiç belli olmaz.
Ama e, işlerimizi halledelim. Onlar bari geçsin artık, aradan çıksın. Sonra arkadaşlarımızla görüşeceğiz. Bir sürü planımız var yine burada yapmak için. Bakalım nasıl olacak. Buradaki eşyalarıma ben bir bakacağım. Ne kaldı, ne bıraktım. Ay benim buyum da varmış deyip böyle özleyerek giyeceğim falan bir şeyler varsa onları şimdi ayıklayacağım. Çünkü dediğim gibi çok fazla bir şey getirmedim. Gördünüz zaten bavulu yaparken. Ama artık burada diyorum vedalaşalım. O zaman kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Artık yüz bin olalım. Birlikte yüz bin olalım ve böyle ev turunu, yeni ev tuttuğum videoları böyle yüz binken çekmek istiyorum. Bana da motivasyon olur.
Yorum yapmayı da unutmayın. Beğendiğiniz, beğenmediğiniz bir şeyler varsa paylaşın. Merak ettiğiniz varsa yorumları gerçekten okuyor Sevim Hanım.
Evet. Evet, okuyorum tabii ki.
Ben dahi okuyorum yani vaktim oldukça.
Evet. Önem veriyoruz. Yazdığınız her şeye gerçekten önem veriyoruz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Artık Belçika'da böyle bir gezmeli tozmalı vlog olur. Yarın Primark'a falan gitmeyi düşünüyorum. Belki orada çekerim. Öptük. Bye.